Merhaba Evde Hobi ailesi. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir proje imza atacağız. Aslında ben bu projenin çalışmasını siyah renkli bir süeter olarak çalışıyorum. Sizler koyu renkte göremeyeceğiniz için küçük bir parçasını çalışacağım sizlere. Sizler de benim yapmış olduğum gibi süeter, hırka, kazak çalışması yapabilir ve gönlünüzce kullanabilirsiniz. Burada kullandığım ipim benim Nako Pırlanta dört buçuk numaralı şiş kullanıyorum. Esas modeli çalışırken ise üç milimlik şiş ve Alize Cotton Baby ile örmekteyim. Şimdi otuz dokuz tane ilmeğimizi attıktan sonra iki diş haroşa ördüm. Normal ilmekte, e, normal modelde ise buradaki sırayı yedi sıra olarak çalıştım. Bakın birinci haroşa dişi, ikinci haroşa dişi. Normal modelde burayı yedi sıra olarak çalıştım. Şimdi modelin ilk çalışma bandındayız. Kenarlarında haroşa bantları var arkadaşlar bu modelin. İlk ilmeğimi örmeden aldıktan hemen sonra ikinci ilmeğimi de düz olarak örüyorum ki karşıma benim haroşa ilmekleri olarak çıksın. Şimdi modelin çalışmasına başladığımız alandayız. Haroşa bantlarından hariç. O yüzden toplamda üç tane düz ilmek örüyorum. bir, iki, üç tane düz ilmeğimi çalıştım. Devamında bir tane arttırdım. İpim tekrardan düz ilmek yönünde. Sol şişimde bulunan ilk iki ilmeği sola yatacak şekilde kestim. Şu şekilde. Bakın. Ondan sonra bir, iki, üç, dört, beş tane düz ilmek öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş tane düz ilmeğimi ördükten hemen sonra bu sefer sol şişimde bulunan ilk iki ilmeği sağa yatırarak keseceğim. Kestim ve bir tane arttırma işlemi yaptım. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken husus şu. Bu taraftakini sola yatırırken kestim. Öncesinde bir tane arttırma yaptım. Bu tarafı sağa yatırarak kestim. Sonrasında bir tane arttırma yaptım. Şimdi tekrardan üç tane düz ilmek öreceğim. bir, iki, üç düz ilmeğimi tamamlar tamamlamaz tekrardan bir tane ajur artışı, sol taraftaki ilk iki ilmeği beraberce örüp tek ilmek haline getireceğim. Ve tekrardan beş tane düz ilmek öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş. Sol taraftaki bulunan ilk iki ilmeği bu sefer sağa yatırarak keseceğim. Kestim ve arttırma işlemimi tamamlayacağım. Şimdi tekrardan üç tane düz ilmeğim var. bir, iki, üç. Bir tane ajur artışı. Sola yatırarak kestiğim ilk iki ilmeğim, beş tane düz ilmeğim. bir, iki, üç, dört, beş. Normal şartlarda buradaki ilmeğimi ne yapacaktım ben? İlk iki ilmeği beraberce kesip bir tane ajur arttırmamı tamamlayacaktım. Sıra sonuna geldiğim için sizler de bu türlü karşılaşabileceğinizden dolayı hemen ne yapıyoruz? Modeli eğer tamamlayamazsak son taraftaki ilmeklerin hepsini düz olarak örüyoruz ki model kaydırarak gittiği için zaten sorun yaşamayacağız. Şimdi bu bizim örgümüzün birinci sırası. Bu sırada e, örgümün arka yüzünü de göstereceğim. Bir sonraki sıraların arka yüzlerini göstermeyeceğim. Çünkü tamamen ters örgü olarak öreceğiz. Ve bölüm bölüm gideceğim. Bu birinci bölüm. Şimdi e, başta ve sonda iki tane haroşa sırası öreceğim için doğal olarak sondaki ve baştaki ilk iki ilmeği düz ilmek şeklinde öreceğiz. Arka yüzde dahi olsak. Tekrar ipimizin yönünü değiştirip ters örgülerimizle devam edeceğiz. Nereye kadar? Son iki ilmeğimiz olana kadar. Şuradan devam edelim. Bakın ajur ilmeğim burada. Hemen şu şekilde alıyorum ki ajur ilmeğim geniş dursun. Tekrar devam ediyorum. Tekrar ajur ilmeğinin olduğu yere geldim. Devam ediyorum. Şöyle. Videoların arası geniş tutmak zorundayım arkadaşlar. O yüzden ee, hangi videoya başladıysanız eğer öncesine ve sonrasına muhakkak bakın. Oynatma listelerini hazırlıyorum. Oynatma listelerine de bakabilirsiniz. Hepsini peş peşe yayına sokacağım zaten. İlerleyen günlerde daha net bulabileceksiniz videoları. Bakın tekrardan ajur artışı kısmındayım. Bütün ilmekleri ters ilmek olarak örüyorum. Baştaki iki ilmek, sondaki iki ilmek hariç. Tekrar ipimin yönünü değiştirdim. İki tane düz ilmeğim var. İki düz ilmeğimi de tamamladığıma göre böylece birinci sıramızı oluşturmuş olduk. Bakın. Şimdi sizlerin de bu şekilde duracak. Hemen ikinci videomuza geçelim. İkinci videomuzda da bir üst sıraya çıkalım.